Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte gemi yapma oyunu oynuyoruz Talha'yla.
İkinci bölümü bu da. Değil mi?
İkinci bölümü çekmiyorum şu an. Daha birinci bölüm.
He.
Hemen gel. Şekeri niye çabuk çabuk şuraya koydum.
Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ay durun durun. Böyle yapmayacağız. Böyle yapmayacağız. Talha sadece üstüne zıpla. Sadece üstüne zıpla.
Zıpladım.
Şimdi dur. Oraya kocaman bir şey yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ve böyle.
Ana.
Tamam.
Nerede ben yap buraya da?
Ne?
Nerede ben yap?
Boş ver.
Niye?
Şekerimiz var.
Ha, tamam hadi ben gidiyorum. Lan yavaşladım ben.
Dur.
Aa, zıplatıcıymış la bu.
Dur. Ne?
Zıplatıcıymış.
Evet, zıplatıyor.
Ya ben bunun üstünden gidiyor sandık bloktan. Kafam karıştı öyle. Bir defa sonuna kadar gidermiş, tamam mı?
Ne? Tamam, sonuna kadar gidiyor.
Bu kimdi ya koşan?
Ben bilmem. Hadi Talha gel. Talha! Hadi gel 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 gel. Çabuk çabuk.
Bedirhan Beyza ablam nerede? Yok değil mi?
Hadi bismillah bismillah Talha yapıyorum.
Neredesin?
Dur tuğla. Bir.
Aşağıdasın, seni gördüm.
Tamam, tuğlamı aldım şuraya koy.
Ah.
Heh. Buraya dur.
Bedirhan hadi gideceğim artık hadi. Yeah.
Tamam, sen içinden gide koy kendi kendine.
Tamam.
Ben yapıyorum.
Yapar burada, ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şu an oraya bir yere oturmam lazım. Hop. Şöyle tamam. Ondan sonra şu tuğlaya tıklayıp durun. Şöyle şöyle şöyle. Tamam.
Bedirhan dur orada bir şey yapacağım sana. Neredesin? Neredesin ne? Heh. Dur bir şey yapacağım.
Ne?
Dur bana bak.
Ne?
Hello.
Bunu yapacaktım.
Bay bay yaptım o. Aa, la bu fırlatıyormuş.
Ne?
Fırlatıyormuş.
Evet.
La sen bunu fırlatarak mı yaptın? Ya ben geliyorum, dur Bedur. Bedur ne yapıyor?
Al işte, şeker bitmiş. Dur dur, ben sana portal koyuvereyim. Yürümene gerek yok kalmasın. Dur, gir şuna. Gir şu portala.
Girdim. Bok olmuş, ben gidiyorum bok. Bok ceş. Bedirhan ben burada çok sıkıldım. Farkında mısın?
Nasıl olmuyor mu?
Gidemiyorum buradan.
Nasıl hızlanmaz?
Anlamıyorum.
Nasıl hızlanmaz ya?
Sen gel istersen. Ben hızlanamıyorum. Sen yap.
Şimdi. Aha!
Hızlanıyorum. Şuraya da
Oh be, yaptım. Talha yaptım.
Adam saat sonuna kadar gidiyorum ben.
<laughs>
Hadi Bedirhan sen de gel peşimden. Asansör gibi oldu.
Geliyorum geliyorum. Talha. <laughs> Yürüme yürüme. Bırak bırak.
Kendisi gitsin.
Kendisi gidiyor.
Bedirhan seni görüyor.
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Talha çok iyi yapmışım. Bir dakika bir. Aa, bu nasıl biter? Nasıl biter?
Aa, geberdik.
Neyse bir daha yaparız oğlum biz.
Çok güzeldi.
Oğlum süper yaptık.
Kaça kadar gitmişiz? Adaya
32 verdi. Sana da 32 vermesi lazım.
Güzel. Bana da 32 verdi.
Hadi gel. Gir gir gir. Gir. Koş. <laughs>
Çok eğlenceli ya.
Çok güzel ya.
Bedirhan hep sen bunu yap ya.
Bir dakika, ben bir tane teknoloji yapacağım. Ölünce direkt bizi buraya ışınlayacak. Nasıl? Zaten anlamadığını biliyorum.
Bedirhan senin fikirlerin adamca iş. Allah koşa koşa bu.
Bir dakika, şurada yumurta buldum.
Kaça kadar gittim ya ben?
Bilmem.
Ben de bilmem.
Bir dakika, şöyle bir bug vardı, onu denemek istiyorum.
Bok mu?
Bug bug.
Bu. Göt demek.
Bug.
He göt.
Bug bug.
Bu.
Bug diyorum.
Bu. Tamam ben demek istemiyorum ya. Bok gibi kimse.
Gel dur.
Geldim.
Dur.
Ne bana 32 verdi?
Dur Talha.
Ne?
Dur, portalı sildiydim. Aa, gir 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 gir.
Ay, çok eğlenceli bu da ya değil mi? Biz buradan akşama kadar gide gide para kazanırız biz değil mi?
Hı hı. Evet.
Değil mi Bedirhan?
Hı hı.
Bize geldik mi falan.
Oo. Oğlum süper yaptım değil mi?
Evet. Çok eğlenceli. Aa canım azaldı.
De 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 de. Ne?
Galiba ayağım değdi suya. Canım azaldı ya bir kere.
<laughs> Nasıl?
Vallahi.
Nasıl değdin?
Allah. Bak ay, şimdi de şehir dışına öldüm.
Ay! Ölüyorum. Oha, oyun buga girdi diyecektim, girmemiş ya. Lan kafam koptu, öldüm.
Yine 32 geldi bana. Çok eğlenceli ya değil mi Bedirhan?
Bana da. Hı hı. Bak ona gir, direkt gideceksin.
Yuh.
Bu sefer de böyle yaptım.
Bedirhan senin moda tasarlamaları çok güzel ya değil mi?
Samet Karataş'tan görüyorum oğlum ben.
Samet Karataş çok adam ya.
Hı.
Adam gibi iyi fikirler buluyor bu ya.
Aynen. Valla nasıl buluyor ya?
Değil mi? Kendi, o da mı YouTube izliyor izliyor düşünüyor?
Hı hı. O izlemiyor. Kendisi buluyor. Şöyle yapabilirim bence. Şöyle yapabilirim.
Aa sıçtı. Buna girdi.
Nerede?
Şimdi oldu.
Lan ölüyorum ölüyorum. Öldüm.
Öldün mü? Aa, ben de ölüyorum. Aa, öldüm. Ya geberip duruyoruz biz de ha, değil mi?
Aynen.
Keşke 40, 42 yapabilseymişim.
Evet arkadaşlar, şimdi boss'a gideceğiz. Değil mi? Şimdi boss'a gideceğiz.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi bas boss fight'a.
Bastı.
Hayır şuradan. Ben bastım da. Aa, oradan bas. Evet hadi geldik.
Basılıyordu. Ben niye yeşile bastım?
Dur Talha, bekle bekle bekle. Dur ben hemen şunları aktif yapayım. Sen de diğer kinleri yap.
Tamam.
Boş kalma.
Tamam.
Bak sen buzluyu yaptın.
Ben roketi yapıyorum. Nasıl basmıyorsun Bedirhan?
Talha sen çünkü o yumurtayı almadın. Sen sadece buzluyu yaptın. Buzlu.
Ha, buzlu yapayım ben de ya, değil mi?
Evet. Hop. Hadi asansörümüz gelsin.
Oh yeah. Ben atlasam keşke buraya. Atlıyor mu?
Bak bak bak. <laughs> Asansör.
Atlayamıyoruz, atlayamıyoruz.
Hadi gir gir gir.
Ben bunun sonunu
Ya vallahi süre bitesiye de çok var arkadaş.
Hadi Bedirhan gel.
Gel oyun oynaya koyan bir süre bitesiye. Süre de çok fazla.
Aa, ben geldim bile. Bedirhan bir
Bir dakika, şuradan bir yere mi çıkıyor? Lan tırmandım mı? Lan, lan!
Allah.
Aha çatısına çıktım.
Ben gelemem.
Hop!
Aa, geldim.
Yok çıkamadım. Talha gel. 40 39.
He. Dur bekleyen. Ben şurada bir çişimi yapayım. Aa, birisi geldi. Çiş.
Talha!
Şarjım bitti benim.
Ne?
Şarjım bitti.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, Talha'nın şarjı bitti.
Ben seni izleyeceğim maalesef.
Maalesef. Ya kardeş yürü git. İstemiyorum bak ben seni. İyi sen git, ben tek başıma gelirim. Git. Git mi git. Git.
Bedirhan sen de git.
Ben gitmem.
Bence. Niye?
Ben gitmem.
Niye?
Ben ne gitmeyeceğim. Oha oyundan çıktı. Şansa bak.
Şarjı bitti adamın da.
Ve 0. Din. Şurada sıkışsam ne olur? Lan sıkıştım. Tövbe. Lan gir içeri. Arkadaşlar çok fena. İnler Cülut. Arkadaşlar sesi dinleyin.
Ben telefonu şarja takıp geliyorum.
Arkadaşlar sesi dinleyin. Din din din. 2 1 ve 0. 0'a 0 oldu. Haydi bakalım boss'la.
<clears throat> Oh yeah.
Evet.
Kim ezik?
Bu ezik.
Mal resmen o, değil mi?
Bak bak bak. Şimdi gelecek artistlikler.
Bak aha bunu patlatacağız. İçinden yumurtamız çıkacak.
Bedirhan bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Benim şarjım doldu mu? Profilime gidiyorum sana, tamam mı?
Ay! Götünü yaktım bak yine.
Götünü yak. İstersen götünle popon olsun.
Tamam tamam sus. Sus. Ay! Bak yine düşecektim.
Sustum.
Ay! Lan! Hop. Lan değilmiyor, değilmiyor, değilmiyor. Lan çok hızlı, lan çok hızlı. Hop! Hadi koçum hadi. Daha güzel şeylerle gel. Yapabileceğim bu.
Bedirhan yenilmez. Bedirhan yenilmez. Hani be.
Lan lan lan.
Golemi nerede? Golem var burada Bedirhan. Golem sarıya bağırma.
Tamam. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Muah, canım kardeşim.
Bu yok, bunların ikisi yok olmaz.
Muah, muah, muah.
Demedim mi dedim mi?
Bedirhan burada Bedirhan.
Tala tala tala. Bak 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 bak. Ay. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Çıkar kafana.
Heh, bitti. Her yerimiz bakın. Hop. Ay niye olmadı? Ha. Evet. Bu boss'u yenelim tabii ki. Video bitici. Hop. Hadi koçum. Yemem ben bunları. Ha, bizi bak bekle.
Bedirhan golemin poposuna bak.
Şşş. Sus gerizekalı. Abi abi bekle bekle.
Oy benim kardeşim, kardeşim benim.
Abi abi. Hadi öleceğim öleceğim öleceğim.
Kardeşim benim, kardeşim.
Lan öldüm. Tamam tamam ölmeyeceğim bu sefer. Bu sefer ölmeyeceğim. Arkadaşlar ben oraya gelip gidip hemen. Evet arkadaşlar tekrardan geldim.
Benim niye yok?
Maalesef tekrardan başlayacağım.
Bedirhan benim de.
Evet hemen basalım tekrar tuşa. Niye öyle bağırıyorsun? Klık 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 klık. Oy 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 oy. Tamam tamam tamam. Evet. Ay.
Bedirhan
Evet hemen hemen Allah Allah. Ay. Değdi yine. Hemen hemen. Uy. Hop. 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 Go. Bir, iki. Oy. Atlayamadım atlayamadım. Evet. Arkadaşlar ben oraya gelip hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geldim.
Öykü.
Ay. Abi çok heyecanlanıyorum ben burada. Kaç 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 kaç. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim.
Oy. Tövbe. Allah. Şimdi bu son atlayış. Bismillah. Hop hop. Ölmedim. Evet, yaptım sonunda burayı. Hop. Dıt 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 dıt. Oy. Oha, lan içine girdim sandım. Talha içine girdim sandım ya. Hemen şurada bekleyelim. Arkadaşlar bakın ne yapacağım.
Bir sana bir şey söyleyeceğim sana.
Hop. Ne?
Bir seni okulda döverse ben sana...
Evet. Oy. Bak burası oluyor. Şimdi iyi izleyelim. Orta değil. Ha burası. Şimdi orta değil işte. Orta. Şimdi burası. Ha orta. İşte şimdi burası. Oy! Bas sıkıştım. Buga girdim.
Oh canıma değsin.
Evet. Orta. Ay! Piş! Lan.
<laughs>
Şimdi dört yandan geliyorlar. Arkadaş. Siz abarttınız. Dur böyleyse hop. Lan. Arkadaş. Abi siz ne yaptınız? Harbi abi siz ne yaptınız ya? Lan değilmiş burası.
Öl oyunda öl öl. Öl bari öl.
Ölmem asla.
Ölürsün bence.
Ölmem ölmem. Ölmem. Oğlum bak.
Öleceğim.
Vallahi öleceğim. Öl öl diyorsun öleceğim bak.
Öl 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 öl. Öl. Öl oyunda öl.
Lan.
Öl.
Abi bir şey değersem kesinlikle ölürüm işte.
Oh.
Of.
Oh.
Arkadaşlar bu video burada biter. Ben vallahi bu videoyu burada bitiririm. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bir 14 dakika oldu zaten, hatta 15 dakika oldu. Evet arkadaşlar bugün videomuz buraya kadardı zaten. Boss'u yenemedik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.